Selam Ortaya Karışık izleyicileri. Bugün sizlerle birlikte iki tane KRON XC 75 ile dağa çıkıyoruz. Sonra bir iniş yapacağız. Yanımda Ayberk var. Ayberk ta Başaran'dan geliyor. Uludağ'a çıkıyoruz şu an. Tamamdır. Ayrıca bisiklete telefon taktım. Gösteririm mekanizmayı da. İsterseniz yapım videosu da gelir. İki bisiklet de bu şekilde. Aynı, full aynı. Ayberk de bundan aldı. Takacağız onu. Hatta bugün takarız. Bursa manzarası var. Yolumuz dümdüz. Bu şekilde buradan gideceğiz. Biraz daha yukarı gidip oradan ineceğiz. Sular Vadisi'ne kadar. Yani bayağı uzun bir yolculuk olacak. O zaman devam edelim. Ayberk'in söylemek istediği bir şey yok size herhalde.
Benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Craft Köşesi. Zaten açıklamaya bırakın.
Craft zaten aynen açıklamada link var. Kanalımın ana sayfasında aşağıya inince de zaten kardeş kanallarda da ekli Ayberk.
Buradan suyu değil mi bu?
Uludağ suyu aynen.
Dur içeyim.
Suluğu dolduralım.
Bence de. Benim suyu çıkarsana.
Senin suyu çıkarayım. Buyur. Bu arada vlog çok güzel olacak.
Suyu da dolduruyoruz ya, tam böyle şey havası, dağ havası veriyoruz. Yolculuk yapan insanlar olur ya dağ kenarı.
Aynen.
Yolda bir su bulur, oradan su doldurur devam eder. Sanırım birazcık fazla demek istedim de.
Videonun öyle havası var zaten. Öyle olacak video. Bunu da yıkadık. Çekiyor şu an. Ama 8 dakika mı ne çekiyor? Sonra tekrar başlatmam lazım. O zaman biz devam edelim. Hız göstergesi de bu şekilde. Umarım takip edebiliyorsunuzdur. Şöyle kadranlar var. Bence şimdilik bu kalsın. Şuradaki reklamı boş verin. Premium alamadım. Bir hata var sistemde. Aparatı da bu şekilde mıknatıslı.
Hadi.
Evet, başlıyoruz. Buradan Sular Vadisi'ne kadar gideceğiz. Orada da belki video çekerim. Benim kameram şu an çok titriyor, farkındayım. Bir de sabitleme yapacağım kapketten. Telefonun parlaklığı biraz düşük. Onun dışında pek bir sorun göremedim şu ana kadar. Şarjı sabahtan beridir kullanıyorum. %56 yani yeterli. Eğer bizim gibi 9 saat boyunca bisiklet sürmüyorsanız yeter.
Buraya mı?
Evet.
İyi misin?
Sorun yok. Çok fena kayıyor burası. Geldik sayılır. Okulda şu anda 23 Nisan etkinliği var. Katılmayı tercih etmedik.
Buradan bile duyuluyor.
Yok ya, arabadan geliyor. Şimdi normalde ben buradan inmiştim. Arkadaşlarla geldiğimizde şuradan. Çünkü aslında daha çıkacaktık. Köpek vardı. Şu an var mıdır bilmiyorum. Arkadaşlar biz bayağı geldik. Video durmuş. Şuranın daha devamı var. Ama oradan çıkmak istemiyoruz artık. Bu direkten inmeye başlayacağız. Evet, inişe başlıyoruz. Allah'ım ne olur bir şey olmasın.
Allah'ım.
Ayet-el Kürsü okuyalım içimizden. O zaman inişe başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Yavaş yavaş. İnince frenlere bakalım.
Burada köpek vardı geçen.
Dur dikkat et. Hemen gitme. Uçurumu uçarsın.
Evet. Zincirin temas ettiği yerlere şey koyacaktık. Allah. Şuradan Ayberk. Zincirin temas ettiği yerlere tüylü elektrik bandı takacaktık. Takmadan indik, biraz ses çıktı olsun. 35 oldu benim.
Burada frene basmadım.
50 değil de 40 olmuştur kesin de. Ben de 35 gördüm. Hayır, sonra şeye gideceğiz ya.
Nereye?
Ha, atıştırmalık.
Hı.
Öğlen yemeği alacağız sonra. Tamam alalım. Yakında inşallah daha kaliteli çekimler yapacağım kameramdan. Direkt kafama takacağım için açı problemi olmayacak. Ayberk'i bekliyoruz. Bir 10 saat sonra falan gelir o. Size uygulamayı az çok göstereyim biraz. Buradan kilometremizi öğrenebiliyoruz. Şu anda bisiklet 24 kilometrede. Ama ona bir 20 kilometre daha ekleyin. Sonuçta daha yeni taktığım için 50 kilometreye aşmamıştır. Tam böyle 45-50 civarı bir şey. Ayberk'in bisikleti de burada. Şimdi bekliyorum Ayberk. Ayberk cipsi koymaya çalışıyor yarım saattir.
Tamam, kapattım.
Tamam hadi gidelim.
Ne bayağı var değil mi? Şu anda o yolu çıkmasaydık buradan mı gidecektik?
Ne? Aynen. Frenim gayet iyi, o yüzden sorun yok. Ayberk arkada kaldı diyecektim. Gelmiş.
Şimdi gidiyor mu?
Şimdi buradan yok aşağı değil. Şu düz yoldan gitme gibi planım var. Bir dakika.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? İlk indiğimizde cidden benim diskten yanık kokusu geldi.
Balata'dan gelmiştir herhalde.
İşte bana da diskten.
Anladım, bir şey olmaz. Bence.
Yanık kokusu çok iyiydi ama.
Hala tören var. Biz hala bisiklet sürüyoruz.
Biz çalışmaya devam mı?
<laughs> Aynen. Bizim sınıf koro yapıyor. Duruma geçmem lazım.
Bizim bayramımız biz eğlencemiz şimdi.
Aynen bak doğru. Ben etkinliklere katılmayı sevmiyorum. Bizim bayramımız, biz bunu yapmayı seviyoruz.
Bitiriyor mu?
Heh.
Yeni aldın bisiklet mi?
Aynen.
Güle güle kullan.
Sağ ol.
Gelmiyor mu?
Yok. Ben vlog çekiyorum.
Ben de bundan görüp aynısını aldım.
Ayberk'le.
Her şeyimiz aynı.
Yok musun lan?
Evet.
Kayıtlı mı şu an?
Kayıtta. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Çıkıyoruz. Şimdi bir drop atacağız. Sonra da video kapanışa geçeriz. Çünkü alanım kalmamış şu anda çok fazla.
Sen yine sattın mı?
Mi 9'u satmadım. Değiş tokuş. Abi geçsin.
Abi çekilir misin? Abi 2 dakika.
Gözümüzün kadrajında temizlikçi abi görünmediği için Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Başardı sonunda son inişte. Ve bir kez drop attım ben de. Tamamdır.
Çok güzel oldu be.
İnişimiz tamamlandı. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz.